Sena ne oldu?
Günlerce seni bekledim Korkut. Neler neler geçti aklımdan. Babamlar mı bir şey yaptı? Sen dediklerinden vaz mı geçtin? Seni düşünmediğim tek bir an yoktu. Bir haber vermek bu kadar zor muydu?
Kusuruma bakma. Gerçekten işlerimin yoğunluğundan arayamadım. Bir dahakine daha dikkatli olurum. En azından mesaj atayım, değil mi? Ama ne olur sen böyle yapma. Gel.
Sadece haber vermediğin için mi böyle davrandığımı sanıyorsun?
Nedir o zaman?
Korkut, sen bana dedin ki artık bu evde birlikte yaşayalım mı?
Evet.
Temelli birlikte kalalım mı dedin.
Evet.
Ben bir şartla bu evde yaşarım seninle. Bana dürüst olacaksın ve hiçbir şey saklamayacaksın benden.
Anlamadım. O nasıl laf Sena? Ben sana ne zaman yalan söylemişim?
Korkut, ortada sakladığın şeyler olduğu çok belli. Gecen gündüzün yok. Mesai saatlerin yok. Bazen bir gidiyorsun, günlerce yoksun ortada. Soruyorum ne iş yapıyorsun diye kaçamak kaçamak cevaplar veriyorsun. Sacide teyzeye soruyorum, o da bir şey demiyor. Korkut, sen kimsin? Ne iş yapıyorsun gerçekten? Asker misin, polis misin? Asıl görevin ne?
Anlamadım. Ne alakası var? Anlattım ya.
Korkut, ne olur bana doğruyu söyle. Ne olur.
Oğlum,
Söyle anacığım.
şu Korkut'un kız, Sena. Neslihan geldiğinde o da buradaydı. Biz yanında konuşmadık ama galiba bir şeyler duydu.
Ne duydu?
Bilmiyorum. Ama bir süredir şüpheleniyor. Ne iş yapıyorlar? Yurt dışında ne işleri var? Niye Korkut aramıyor diye sorup duruyor.
Korkut da sıkıştırıyordur şimdi.
Akıllı kız ama. Korkut'un bir şeyler sakladığını anlamıştır. Ne ama bunlar zaten evleneceklerse eninde sonunda öğrenmeyecek mi?
Öğrenecek de öncesinde bir güvenlik soruşturmasından geçecek.
Korkut bozulmasın bu işi.
Niye bozulsun canım? İstihbaratçı adam. Bilmediği şeyler değil ki.
İyi de sevdiği kadın söz konusu. İnsanlık hali. Başka şeyler gelmesin aklına. Sen bu işi sessiz sedasız halletsen.
Ben konuşurum Korkut'la.
Korkut'un bizden başka kimsesi yok. Biz de elimizi üstünden çekersek olmaz.
Ne olur mu öyle şey anacığım? Sen kafana takma. Ben hallederim. Çözeriz biz o meseleyi. Ben bir hava alayım. Geç gelirim, sen beni bekleme.
Ah oğlum. Bir de sen şu içindeki yangını söndürebilseydin.
Yani şöyle.
Korkut söylemeyecek misin?
Yok yok. Yani söylemeye çalışıyorum da öyle değil. Sena gerçekten hassas mesele. Bak gerçekten. Lütfen beni anla. Ama merak etme, yakında çözeceğim ve her şeyi anlayacaksın.
Anladım ben. Sen söylemeyeceksin Korkut. Belli.
Devlet için çalışıyorum. Yani bir nevi devlet memuruyum.
Doğru düzgün anlatacak mısın?
Şimdilik bu kadarını bilmen kafi. Nasıl olsa yakında her şeyi öğreneceksin.
Ne zaman?
Evlenince?
Evlenince mi?
Evet, evlenince ve karım olunca. Ha, bazı resmi işlemler var, onları Ömer'le konuşacağım.
Ne işlemi?
Ya devlet memuru olduğumuz için bazı prosedürler var. Onlar.
Ha siz beni araştıracaksınız. Sana layık biri miyim, değil miyim?
Yok yok, öyle değil. Ya standart şeyler bunlar. Hani seninle bir ilgisi yok. Gerçekten seninle bir ilgisi yok. Sen niye takıldın ki?
Yo, takılmadım. Takılmadım.
E ne o zaman?
Ben anladım Korkut. Bizim hep böyle bir hayatımız olacak. Sen hep benden bir şeyler saklayacaksın.